Kıymetli Muzaffer Dağ Güzide Pulur ailesi, sizler için hazırlamış olduğumuz Hoş Geldin Ey Şehri Ramazan programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ramazan ayının önemini belirtmesi için Harun Özdağ hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Bismillah. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Rahmet ayı olan Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Çok kısa bir şekilde iki başlıkta sizinle hasbihal etmek istiyorum. Birinci başlığımız Ramazan ayı ve oruç nedir? İkinci başlığımız ise Ramazan ayı ve orucun önemi nedir? Evet arkadaşlar, Ramazan ayı ve oruç nedir? Burada soruyu size soruyorum. Videoyu tam bu noktada durdurup birkaç saniye düşünüp sesli olarak kendi kendinize cevaplamanızı istiyorum. Durduralım arkadaşlar videoyu. Dediğimi yaptığınızı düşünerek devam ediyorum. Muhtemelen çoğunuzun sahur vakti ile iftar vakti arasında bir şeyler yiyip içmemeye oruç ve bu ibadeti yaptığımız ay ise Ramazan ayı diyoruz şeklinde cevapladığınızı duyar gibiyim. Burada eksik cevapladığınızı söylemek istiyorum arkadaşlar. Tam anlamıyla şöyle tarif etmeniz gerekiyor. Sahur vakti ile iftar vakti arasında bir şeyler yiyip içmemekle beraber gün içinde daha önce zaten yapmamamız gereken ama bu sürede daha çok dikkat göstererek kötü söz söylememeye, yalan konuşmamaya, arkadaşlarımızla ve aile fertlerimizle kavga etmemeye, çekişmemeye, sinirlerimize hakim olmaya, kalp kırmamaya, dedikodu ve gıybet etmemeye, harama bakmamaya, yani özetle elimize, dilimize, gözümüze, kulağımıza ve midemize hakim olup namaz ve Kur'an ile ruhumuzu arındırmaya oruç, bu ibadetin farz olduğu zaman dilimine ise Ramazan ayı diyoruz. İkinci başlığımız arkadaşlar, Ramazan ayı ve orucun önemi nedir? Hadis alimlerimizden Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçen bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Sahabeden Talha bin Ubeydullah bir gün yeni Müslüman olmuş iki kişi evinde misafir ediyor. Arkadaşlar bu zattan biri diğerine nispetle ibadetlerinde daha gayretli, yani daha çok ibadet ediyor. Bir müddet sonra çok ibadet eden kişi savaşta şehit oluyor. Diğer kişi ise ondan yaklaşık bir yıl sonra normal bir şekilde vefat ediyor. Bir gece Talha bin Ubeydullah rüya görüyor. Rüyasında vefat eden bu iki kişi de cennetin kapısında cennete girmek için bekliyor. Önce normal bir şekilde vefat eden içeri alınıyor, sonra şehit oluyor. Buna şaşıran sahabimiz gün içinde bunu peygambere soruyor.
Ya Resulallah, nasıl olur da az ibadet edip normal bir şekilde ölen, çok ibadet edip şehit olmadan önce cennete giriyor? Peygamberimiz cevaplıyor. Sonra vefat eden öncekinden bir sene daha fazla yaşamadı mı? Evet ya Resulallah. Öyleyse bu kişi bir sene daha fazla Ramazan ayını idrak edip hakkıyla orucunu tutmadı mı? Evet ya Resulallah. O halde bir Ramazan ayı daha fazla yaşayan ve bunu idrak eden ve hakkıyla oruç tutan bu kişi ile diğeri arasındaki fark yer ve gök arası kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ramazan ayı ve oruç ibadeti Allah yolunda şehit olan bir kişiden dahi önce cennete girmemize vesile olabilecek bir öneme sahip. Rabbim Ramazan ayını hakkıyla idrak edip oruçlarımızı hakkıyla tutanlardan eylesin. Allah'a emanet olun.
Şimdi sırada Kur'an-ı Kerim tilavetini gerçekleştirmek için okulumuz öğrencileri sizlerle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumusiyam. Kutibe aleykumusiyam kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ey iman edenler! Oruç sizden önceki gelip geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Bakara Suresi 183. Ayet.
Kur'an-ı Kerim'in Bakara Suresinin 184. ayetinde Allahü Teala şöyle buyurmuştur. Sayılı günlerde olmak üzere oruç size farz kılındı. Sizden her kim hasta yahut yolcu olursa tutamadığı günler kadar diğer günlerde kaza eder. İhtiyarlık veya şifa umudu kalmamış hastalık gibi devamlı mazereti olup da oruç tutmaya güçleri yetmeyenlere bir fakir doyumu kadar fidye gerekir. Bununla beraber kim gönüllü olarak hayır yaparsa bu kendisi için daha iyidir. Eğer bilirseniz güçlülüğüne rağmen oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Böyle buyurur.
Bakara Suresi 185. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler oruç tutsun. Kim o anda hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu göstermesine karşılık Allah'ı tazim etmeniz, şükretmeniz içindir.
Programımız tüm heyecanıyla devam ediyor. Sırada okulumuz öğrencilerinden Fatma ve Zehra Talmacı şiirlerini okumaları için huzurlarınıza davet ediyorum.
11 ayın sultanı, işte geldi Ramazan. Ağızlarda bağlansın şimdi ellerimizde.
Bu ay oruç tutanı tutsun yüce yaratan. Günahlar ağlansın sus olan dilimizde. El açana verilsin, aç olan yedirilsin. Aç açıkta kalmasın, hepsi de giydirilsin. Sevgiye muhtaç olan sevilip sevdirilsin. Ramazan'ın önemi işte böyle bilinsin. Uyanın ey erenler, Ramazan'dır bu gelen. Gönlü sürur, kalbe nur, cisme candır bu gelen. Gökleri aralayan ses duyulur meçhulden. Hem zikirdir, hem Kur'an, hem ezandır bu gelen.
Recep Şaban derken geldi Ramazan. Sefa geldin ey ayların sultanı. Şu zalim nefsime vermesen aman. Sefa geldin ey gönlümün sultanı. Sürgülendi cehennemin kapısı. Senin için ey mübarek Ramazan. Gönderildi cennetlerin tapusu senin ile ey mübarek Ramazan. Zincire vuruldu o zalim şeytan. Hürmetine ey mübarek Ramazan. Kurtuluyor şevkle orucu tutan, cennete davetiye şehri Ramazan. Başın rahmet, sonun bana kurtuluş. Sen bereket iklimisin Ramazan. Sofralarım bereketle buluşur, fukaraya sen bayramsın Ramazan. Taş kalplere senin ile su yürür. Rahmet sende sele döner Ramazan. Çöl gönüller çemen zara dönüşür, hırs ateşi senle söner Ramazan. Kardeşlik hisleri sarar her yeri. Düşmanlıklar sende ölür Ramazan. Mescitler sanırsın bir bayram yeri, sevgiler coşuyor sende Ramazan.
Sırada okulumuz öğrencilerinin hazırlamış olduğu dualar sizlerle.
Allahümme leke sümtü ve ala rızkike eftertü. Allah'ım senin için oruç tuttum, senin verdiğin rızkınla orucumu açtım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sümtü ve ala rızkike eftartü. Allah'ım senin için oruç tuttum, senin verdiğin rızkınla orucumu açtım.
Allahümme leke sümtü ve ala rızkike eftartu. Allah'ım senin için oruç tuttum, senin verdiğin rıza ile orucumu açtım.
Allahümme leke sümtü ve ala rızkike eftartu. Allah'ım senin için oruç tuttum, senin verdiğin rızıklarla orucumu açtım.
Allahümme leke sümtü ve ala rızkike eftartu. Allah'ım senin için oruç tuttum. Senin verdiğin rızkınla orucumu açtım.
İftar duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sümtü ve ala rızkike eftartu. Manası: Allah'ım senin için oruç tuttum. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım.
Peygamber Efendimizin duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni e'udhu bike min ilmin la yerfe'u ve min kalbin la yahşe'u ve min nefsin la tesbi'u ve min davetin la yustecabu leha. Amin. Manası: Allah'ım fayda vermeyen ilimden, korkunla titremeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan sana sığındım. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve ala rızkike eftartu. Allah'ım senin için oruç tuttum, senin verdiğin rızkınla orucumu açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni e'udhu bike min ilmin la yenfi'u ve min kalbin la yahşe'u ve min nefsin la teşbe'u ve min davetin la yüstecabu leha. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, korkundan tir tir titremeyen kalpten, doymayan nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Amin.
Allahümme inni e'uzu bike min ilmin la yerfe'u ve min kalbin la yahşe'u ve min nefsin la teşbe'u ve min davetin yüstecabü leha. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, korkunla titremeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan sana sığınırım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni e'uzu bike min ilmin la yenfe'u ve min kalbin la yeşfe'u ve min nefsin la teşbe'u ve min davetin la yüstecabu leha. Anlamı: Allah'ım fayda vermeyen ilimden, korkunla titremeyen kalpten, doymayan nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni e'udhu bike min ilmin la yenfe'u ve min kalbin la yahşe'u ve min nefsin la teşbe'u ve min davetin la yüstecabu leha. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, korkunla titremeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan sana sığınırım.
Allahümme inni eûzü bike min ilmin la yenfe'u ve min kalbin la yehşu ve min nefsin la teşbu ve min davetin la yüstecabü leha. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, korkunla titremeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan sana sığınırım.
Evet, programımız burada sona ermiştir. Bize vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.